Merhaba sevgili aslanlar. Ufkunuzu genişletme isteği veya ihtiyacı duyacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek ve iş çevrenizdeki olaylarla kavramları açık fikirlilikle değerlendirmek günün konuları olabilir. Bugün 1 Mart 2016 Salı, Mars günündeyiz. Ay 1.55'te Yay burcuna geçecek. Dış dünyaya yeni bilgi ve deneyimlere heves ve heyecanla yaklaşabileceğimiz bir gündeyiz. İş ve sosyal konularda yabancı kültürler, dış ülkelerle bağlantılar kurabilir, eğitim ve hukuksal bazı işlerimize ilgilenebiliriz. Kova burcundaki Venüs, Yay burcundaki Satürn'e uyumlu görünüm yapacak. Arkadaş ve dostlarımızın bugün bize yardımı olabilir. Sosyal ve toplumsal bazı kavramlarla ilgilenebiliriz. Grup ve ekip çalışmaları, organizasyonlardan fayda görebiliriz. Bilim ve teknolojiyle bağlantılı konularda da verimli çalışmalar yapılabilir. Akşam saatlerinde Yay burcundaki Ay, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Yaratıcı enerjiler farklı vizyonlar ve hayaller ortaya çıkarabilir. Gerçeklerden fazla uzaklaşmadan hayal gücümüzden yararlanabiliriz. Gece saatlerinde ruhsal ve manevi konulara zaman ayırmak bizi rahatlatabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.